Aman dikkat! Devasa göktaşları dünyaya çarpıyor. Ve bu daha sadece başlangıç. Bu göktaşları ne tür şekillere ve boyutlara sahip? En ölümcül darbeyi hangisi indirebilir? Peki bize çarpma olasılığı en yüksek olan hangisi? Eyvah! Hemen sığınağını hazırla. Burası farz edelim. Ve şimdi en büyük göktaşı dünyaya çarpsaydı ne olurdu? Tamam, hadi önce şu terimleri bir netleştirelim. Göktaşı diyorum ama listemizdeki bazı cisimler aslında göktaşı değil. Bunlar kuyruklu yıldız. Her ikisi de Güneş sisteminde yer alıyor. Ancak yapıları ve özellikleri farklı. Göktaşları, gezegen sistemimizin erken oluşum döneminden arta kalan kayalık kalıntılardır. Şu ana kadar bildiğimiz 1 milyondan fazla göktaşının büyük kısmı, Mars ile Jüpiter arasındaki asteroid kuşağında Güneş'in etrafında dolanır. Öte yandan kuyruklu yıldızlar, donmuş gazlar, kaya ve tozdan oluşan kozmik kartoplarıdır. Bunlar da asteroidler gibi Güneş'in etrafında döner. Ancak Güneş'e fazla yaklaştıklarında erimeye başlarlar. Bu da çoğu gezegenden daha büyük olabilen devasa bir toz ve gaz bulutunun açığa çıkmasına neden olur. Güneş sisteminde bilinen 3000 kuyruklu yıldız var. Peki ya bunlardan birkaçı dünyayı dev bir toz bulutuna çevirmek üzere ise? Çelyabinsk meteorunu hatırlıyor musunuz? Önce dünyaya çarpmış daha küçük bir gök cismiyle başlayalım. Karşınızda Çelyabinsk meteoru. 2013 yılının Şubat ayında Rusya semalarında patladı. Yaklaşık 17 metre çapıyla görece küçük bir cisimdi ama etkisi devasa oldu. Patlama 500 bin ton TNT'ye eşdeğer bir enerji açığa çıkardı. TNT, güçlü bir patlayıcı madde olarak bilinir ve bu patlama Hiroşima'ya atılan atom bombasından yaklaşık 30 kat daha güçlüydü. 1200'den fazla kişinin yaralanmasına ve büyük çapta maddi hasara yol açtı. Böylesine küçük bir uzaylının bu kadar büyük etki yaratması şaşırtıcı. Peki ya Chicxulub? Şimdi daha büyük bir olaya geçiyoruz. Yaklaşık 65 milyon yıl öncesine, dünya tarihinin en yıkıcı anlarından birine. Chicxulub adı verilen devasa göktaşı, dinozorların kitlesel yok oluşuyla sonuçlanan felaketin başlıca nedenlerinden biri olarak görülüyor. Yaklaşık 10 ila 15 kilometre genişliğindeydi ve Meksika'nın Yucatan Yarımadası'nda oluşturduğu çarpma krateri 180 kilometre genişliğinde ve 900 metre derinliğindeydi. İnanılır gibi değil.
Bu göktaşı dünyaya çarptığında çevresindeki her şeyi yerle bir etti. Patlamanın yarattığı şok dalgası devasa miktarda kayalık maddeyi atmosfere fırlattı ve 1500 metreye kadar ulaşan tsunamilere neden oldu. Tüm is tabakası güneşi tamamen engellemese de dünya yüzeyine ulaşan güneş ışığını ciddi ölçüde azalttı. Bu da bitki büyümesini ağır biçimde etkiledi ve besin zinciri üzerinde dalga dalga yayılan sonuçlara yol açtı. Sonunda tüm ekosistemlerin çökmesine neden oldu. Sırada Oumuamua. Dünya ile çarpışma ihtimali olan gök cisimleri arasında Oumuamua şekliyle gerçekten dikkat çekiyor. Bu kayalık, uzun silindir şeklindeki cisim yaklaşık 400 metre uzunluğunda. NASA onu bir kuyruklu yıldız olarak sınıflandırıyor ama üzerinde göktaşı özellikleri de gözlemleniyor. En ilginç kısmı ise şu, bu cisim herhangi bir yıldız sistemine bağlı değil. Yani nereden geldiğini hala bilmiyoruz. 2017'de dünyanın 41 milyon kilometre uzağından geçti. Neyse ki o gün güvendeydik. Ama çarpacak olsaydı sonuçları yıkıcı olabilirdi. Bu yıldızlar arası misafir dünyaya çarpsaydı gezegenimiz karanlığa gömülürdü. Eğer toz ve enkaz uzun süre atmosferde kalmaya devam etseydi, güneşe bağımlı olan birçok bitkiyi, hayvanı ve insanı yok edebilirdi. Bennu. Bennu, endişe etmen gereken göktaşlarından biri değil. O, doğrudan endişe etmen gereken göktaşı. 2182 Eylül'ünde dünyaya çarpma ihtimali 1700'de 1 olarak hesaplanıyor. Yalnızca yarım kilometre genişliğinde, yani görece küçük. Ama Çelyabinsk çarpmasının ne kadar etkili olduğunu hatırlıyorsun, değil mi? İşte bunu düşündüğünde her 6 yılda bir dünyaya yaklaşan Bennu seni biraz tedirgin edebilir. Shoemaker-Levy 9. Bu kuyruklu yıldızın dünyaya çarpma ihtimali yok. Çünkü 1994 yılında Jüpiter'le zaten çarpıştı. Ama bu 1,5 ila 2 kilometre genişliğindeki kuyruklu yıldızın bizim gezegenimize çarpsaydı ne kadar büyük bir yıkıma yol açacağını hayal edebilirsin. Jüpiter'in güçlü yerçekimi nedeniyle 20 parçaya ayrıldı. Bu parçaların yarattığı çarpışmalar o kadar güçlüydü ki yaklaşık 300 milyon atom bombası patlamasına eşdeğerdi. Enkazdan oluşan sütunlar 2000 ila 3000 kilometre yüksekliğe kadar fırladı ve atmosferin sıcaklığı 30 bin ila 40 bin dereceye varan kavurucu sıcaklıklara ulaştı.
Shoemaker-Levy 9'un dünyaya değil de Jüpiter'e çarpmasına epey rahatlamış olmalısın. Ceres. Listenin sonunda ama kesinlikle hafife alınmayacak bir gök cismi var. Öylesine büyük ki teknik olarak bir cüce gezegen kabul ediliyor. Ceres, asteroid kuşağının en büyük üyesi ve kuşağın toplam kütlesinin 1/4'ünü oluşturuyor. Yarıçapı ise tam 476 kilometre. Bu da demek oluyor ki kadim dostumuz Chicxulub'dan tam 60 kat daha büyük. Eğer Ceres dünya ile çarpışsaydı, ortada yalnızca bir yıkım olmazdı. Dünya diye bir şey kalmazdı. Sadece büyüklüğü bile yaklaşırken güneşi gölgede bırakırdı. Çarpışmanın etkisi ise yeryüzünün 10 kilometrelik kabuğunu silip süpürürdü. Tüm dünyaya sesten çok daha hızlı şok dalgaları yayılır. Karşısına çıkan her şey kavrulur ve yerle bir olurdu. Hayatta kalabilecek hiçbir şey kalmazdı. Dünya, erimiş kayalarla dolu, alev saçan dev bir ateş topuna dönüşürdü. Geçmişte dünyaya çarpan göktaşları büyük yıkıma yol açtı. Gelecekte karşılaşabileceğimiz tehditler ise çok daha büyük olabilir. Peki böyle bir felaketle karşılaşırsak gerçekten durdurabilir miyiz? Şimdi nükleer bombalarla bir göktaşını yok etmeye çalıştığımız o çılgın senaryoya geçiyoruz. Dünyaya doğru hızla yaklaşan bir göktaşı var. Devasa, son derece hızlı ve ortalığı yerle bir etmek üzere. Ama öylece oturup kıyametin gelmesini bekleyecek değiliz. Karşılık vereceğiz. Pes etmek yok. Peki ya bir göktaşını nükleer bombayla vurursak ne olur? İnsanlığı kurtarır mı yoksa işleri daha da mı kötüleştirir? Uzaydaki bir nükleer patlama, dünyadaki bir patlamayla karşılaştırıldığında nasıl bir fark yaratır? Elimizdeki nükleer bombalar böyle bir göktaşını gerçekten yok edebilir mi? Burası farz edelim ve bir göktaşına nükleer saldırı düzenleseydik neler yaşanırdı birlikte görelim. 2175 yılında Bennu adlı göktaşı dünyanın yakınından geçecek ve bize çarpma ihtimali 2700'de 1. Bu sana düşük bir ihtimal gibi geliyorsa bir daha düşün. Bennu Empire State binasından daha yüksek ve Giza piramidinden 15 kat daha ağır. Dünyaya çarptığında tam 23 çar bombası kadar enerji salacak. Ki bu tarihte patlatılan en büyük hidrojen bombasıydı.
Bu ihtimaller hala kulağına iyi geliyor mu? Eğer elimizde sağlam bir B planı olsaydı, bu ihtimaller kulağa o kadar da kötü gelmeyebilirdi. NASA'nın bu konudaki çözümü Çekiç adlı görev. Adı üstünde, ya göktaşına doğrudan çarpacağız ya da yönünü değiştirecek bir nükleer bomba patlatacağız. Ama bu gerçekten işe yarayacak mı? Ve böyle bir hamlenin sonuçları ne olurdu, hiç düşündünüz mü? Dünyaya doğru gelen bir göktaşını ne kadar erken fark edersek, o kadar güvende oluruz. Örneğin eğer yaklaşan bir göktaşını bir yıl önceden tespit edebilseydik, onun yörüngesini yalnızca birkaç santimetre değiştirmek, çarpışmayı engellemek için yeterli olabilirdi. Bunu yapmak için göktaşının birkaç yüz metre yakınında bir nükleer bomba patlatarak onun rotasını değiştirmesini ve dünyadan uzaklaşmasını sağlayabiliriz. Ancak bu dolaylı yöntem işe yaramazsa, ikinci bir seçenek olarak elimizdeki en güçlü bombayla göktaşına doğrudan çarpabiliriz. Fakat bomba göktaşına ulaşmadan önce herhangi bir aksaklık yaşanırsa ortaya çıkacak sonuçlar göktaşının dünyaya çarpmasından bile daha kötü olabilir. Ama nükleer bomba bir kez uzaya ulaştığında dünya nüfusu nispeten güvende olur. Dışarıda atmosfer olmadığı için patlama tamamen kaybolurdu ama ortaya çıkan radyasyon çok daha güçlü olurdu. Dünyadakiler güvende kalırdı fakat yakındaki uzay araçlarındaki herkes ciddi tehlike altına girerdi. Bu yüzden böylesi bir görevin insan hayatını riske atmadan otomatik sistemlerle yürütülmesi şart. Elbette sistemlerde herhangi bir arıza yaşanmaz ve görev otomasyonunda bir aksaklık oluşmazsa bu müdahale insanlığı kurtarabilir. Eğer göktaşı çok büyük değilse onu yörüngesinden saptırmayı başarma ihtimalimiz oldukça yüksek. Daha büyük bir göktaşı ise DART gibi çok daha cesur müdahale yöntemleri gerektirir. DART, çift asteroid yön değiştirme testi anlamına gelir. NASA bu görev kapsamında 2022 yılında Dimorphos adlı bir göktaşına kasıtlı olarak çarparak onun yörüngesini başarıyla değiştirdi. Çarpmanın etkisi yaklaşık 3 ton TNT'ye eşdeğerdi. Bu görev, tarihte bir gök cisminin yörüngesinin insan eliyle ilk kez değiştirildiği olay olarak kayda geçti. DART'ın başarısı, gelecekte göktaşı tehditlerine nasıl karşı koyabileceğimize dair bir yol haritası oluşturma yolunda önemli bir adım oldu. Tabii ki söz konusu Bennu olunca kullanmamız gereken bomba, DART'ın taşıdığı bombadan en az 1 milyon kat daha güçlü olmak zorunda. Evet, elimizde gerçekten bu kadar güçlü nükleer silahlar var. Ancak dev bir göktaşını yok ettikten sonra dikkat etmemiz gereken tek şey uzayda enkaz oluşmasıdır. Bu parçalar uydularımıza ciddi zarar verebilir ve Uluslararası Uzay İstasyonu'ndaki astronotlar için büyük bir tehdit oluşturabilir.
Ve eğer göktaşının büyük parçalarından biri dünyaya düşerse, boyutunun 20 katı büyüklüğünde kraterler meydana getirebilir. Olaya iyi tarafından bakarsak, eğer nükleer bomba dünyaya yeterince yakın bir mesafede patlarsa, ortaya çıkan radyasyon gezegenimizin manyetik alanıyla etkileşir ve büyük ihtimalle hayatınız boyunca göreceğiniz en muhteşem ışık gösterisini oluşturur. Tabii, dünyanın sonunu beklemek size göre değilse, kuzeye gidip kuzey ışıklarını izlemek de güzel bir seçenek olabilir. Ama bir göktaşını durduracak kadar güçlü bir bomba neye benzer diye merak ediyorsan, Hiroşima'dan Çar bombasına kadar insanlık tarihinin en büyük nükleer patlamalarını karşılaştırdığımız videoyu diğer kanalımız Hayatta Kal'da izlemeyi unutma.